Hayatının damla damla akışını izle.
Evet, şimdi oyuna girdik. Top lane oynuyoruz. Top lane'de önemli totemler var. Eğer ki mesela top lane'de red side'de oynuyorsak buraya gelip şuraya totem bırakabiliriz. Böylelikle adamın nereden başladığını öğrenebiliriz. Aynı şekilde yine top lane devam ediyoruz. Yok artık. Yok artık. Ya scriptsin ya yayını izliyorsun. Bu ne? Ha, Garen mi de geçiyor? Onanın ki. Okey. Mesela bak şu an Rengar'ın nereye petting atacağını biliyoruz. Rengar nereye pet atacak? Bota pet atacak. Red'den başlıyor. Yani biz ne yapabiliriz? Agresif oynayabiliriz. Tamam. Bu totemler çok önemli dostlar. Bunları atın, attırın. Tamam. Mid lane'de kuşlara attığımız totem. Top lane'de adamların red'ine attığımız totem. Bunlar ufak ufak şeyler olabilir ama çok önemli şeyler. Mesela artık Rengar'ın bot side'e doğru minyon keseceğini biliyoruz. Ve ona göre agresif oynamak istersek. Benim şu anda Vladimir oynadığım için herhangi bir pressure'ım yok Viktor'a karşı. Değil mi? Adam eğri oynuyor ya. Yani ben Garen için aldım bu ürünleri. Kanka benim karakter senin karakteri öldüremiyor. Bir de çok ses kaçırdık ya. No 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 no. No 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 no. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Koridor bize geliyor. Şov yapmanın alemi yok. Hiçbir şey yapmama gerek yok şu an. Koridor bana gelecek. İlerlersem Viktor bana E atacak. Beleş damage yiyeceğim. Çekil ha. Ama tabii o XP almak için klik attım. Oradan kaçarım yok yani. Peki gank atman gereken koridor bu mudur Lee Sin? Ama kanonu kaçırdım. Word değil ki. Şaka şaka. Şaka. Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Kendine gel. Ne oluyor? Kızmış mısın sen? Birazcık kızmış galiba. Kendi kendime oyunu bitirdim bu arada. Fark ettiniz mi? Level diff yedim. Freeze var burada. Viktor oynuyor adam. Çok iyi değil mi? Müthişiz. Gerçekten müthişiz. Dodge atamadık. Süper. Öldük. Bitti oyun. Vallahi bitti. Top lane momento. Kendi kendimize oyunu bitirdik.
Ah, çok kötü. <laughs> Hayat bitti. Şaka. Şaka. Aa! Yaşlı dede Vladimir. Oh, ölüyorum. Oh, oh, oh. Bu sefer de <laughs> geliyor. Yok mu ultin? <laughs> Lan beni bir bırakın la. Manyak herifler. Yani şikayetçi değilim, gayet iyi oluyor da. Yazık lan çocuğa. Bir tane Q atsam sana çok cici olur ya. E bu da iyi. Of of. Oy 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 oy, aman yarabbim. O son auto atak, o auto atan klaslı. Diyeceğim çok abartı bir şey yapmadık ya. Flash attık, auto attık, kırmızı Q attık, öldü işte adam. Yenilmez'i kullandık. Yenilmez'in gücünü kullandık az önce. Bir de adamın TP'si de yok. Eyvah eyvah sen. Ne oluyor? Hava karardı. Ne oluyor? Hava karardı. Ay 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 ay, bana vurma. Tamam, nice. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Para bendeydi aslında ama olsun. Teşekkür ederim. Bak atlarım ha. Atlarım bak. Öl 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 öl. Yaşarsın Vlad. <laughs> Hop full can. <laughs> 12 stack conqueror kırmızı Q attım. Adam bayıldı lan, what the fuck. Oy, ne diyorsun? Okey. Nice. Ölmesini beklerdim ama kalkanı aldı, flash attı son anda. Nice job bro, nice job bro. Ama senin TP'n yok. Burayı yine kaybettin. Ölümden daha kötü oldu galiba bu. Ananı avradın, TP'si varmış. Kaç. Lee Sin kaç. Bu adam öldürür bizi Lee Sin. Rengar gelirse... Aa, aslında hiç de fena vurmuyorsun lan damage'ı.
Aha bende kaldı kille. Oo, müthiş müthiş leziz. O ne, flash yok, öldü. Victor öldü. Vallahi öldü. Hadi lan. Hadi lan Zed. Helal oğlum sana be. Let's go. Çok güzel. Bu kazandık bu maçı şu an. Kazandık bu maçı. Gayet güzel. Aa, Rengo. Bende kalsın. <laughs> Güzel. Meja'yı kasmak için Meje aldık zaten biliyorsunuz. Emelim ölmeyelim. Kaç. Oo. <laughs> Yemin ederim oyunu kaybetmekten döndüm. Çok ciddiyim. Oyunu az önce kaybedebilirdik. Bak gülüyorum biliyorum ama harbiden kaybedebilirdik. Bu. Sok tekmeyi. Ananın ki adam kaçırdı adamı. Kız kaçırdı. Kaçırdı kızı. Ver onu. Oh. Onu da ver. Mece'yi var. Oh. Oh, çek içine çek. Parayı içine çek. Kokla. Parayı kokla. Parayı kokla. Parayı kokla. Şimdi Victor buradan devam etse. Bak şimdi. İzliyorsun olayı. İzliyorsun olayı. Yukarıdan ordu geliyor. Şuradan. Şuradan ordu geliyor. Kaç. <laughs> Hepsi burada. Bu site'da yani. Bir de şunu aldık Victor'un, güzel. Aynen. Thresh ile Kalista da geldi buraya. Güzel. Öldürürüm aslında ben bunları yine ya. Öldüremez miyiz? Ah! Ah! Oh tamam. Allah'tan mor parladım dedim. Ne oluyor, <laughs> korktum. Dedim kafama Briar ultisi mi yedim? Bu adam bu hareketi bana yapamaz. Ne bu? Zed bir şey yap. Sıkı durun. Ulti attım. Koş öldür. Vur. Ultime kalsın. Bende kalsın. <laughs> Vallahi bende kaldı. <laughs> Koş savaş Blitz. Çek adamı. Kaçıyor. Kanka bir saniye bir saniye. Bu savaş böyle olmaz da Blitz niye çekmiyor kanka adamı? Adam niye geriye klik atıyor? Az önce niye geriye niye çekmedin? Ana. Onu. <laughs> Çok özür dilerim. Ben bir eşeğim. Ben bir eşeğim. Ben bu oyundan anlamıyorum. Sen dünyanın en iyi oyuncususun. Çok özür dilerim. Koşalım bakalım savaşa. O kadar killimiz var.
Kullanalım bakalım. Aa, gelmedi. Ne yaptı bu adam peki? Oraya tıklamadı. Oo, geleceğim yöne doğru bir totem. Güzel. Tier 2'yi alalım buradan. Buna ne tıklamadık? Ne yapıyoruz şu an? Baron almak yerine Victor'a kill veriyoruz. Niye? Ben de bilmiyorum. Olur öyle. Adamlar da doğdu. Aa, kötü oldu bu. Baron'u alabilirdik dümdüz ama tabii normal. Oyunu kazanmayı beceremiyoruz. En büyük problemlerden bir tanesi de o zaten. Of, öldü ki. Ölecek. Oy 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 oy. Dedim ki yani sen dedim. Hayırdır dedim adama. Hadi kemik. Allah cezanı vermesin. Ben bu çocuğa ghost basarım. Bu çocuğu öldürürüm. Shutdown'u alırım. <laughs> Baron'u çaldırdık. Ama sıkıntı yok. Bu belli bir şey zaten de. Smite'ı bir tık geç mi attı Lee Sin? Of. Of. Nice. <laughs> Çok iyiydi orası. Yenilmez ya. Çok iyi. Kalista? Öyle canı sıkıldı. 5 kişiye atlayıp ölmek istedi. Her zaman yaşanacak hareketler zaten bunlar biliyorsunuz. Every time. Oy oy. Cidden. Bu ne kanka ya? İyi tankladık. İyi tankladık. İyi tuttuk adamları. Da yani. Aa, kayboldu adam. Ha, <laughs> Kalista ulti attı, tamam. Ama ne olur artık pinglere kulak asın. Bak biz seni takip etmiyoruz. Biz seni takip etmiyoruz. Biz orada değiliz dostum. Arkadaşların orada değil. Hayali arkadaşların mı var orada? Kimle kimi şey yapacaksın? Kim çeksen kim öldürecek adamı? Kendi kendine oyun oynuyor Blitzcrank. Ha şimdi çek. Biz buradayız çünkü.
Oh, my bad. Ama <clears throat> Garen yer, Viktor da yer. Daha MR eşyası bitmemiş çünkü tam olarak. Kim öldü? Kai'Sa öldü. Tamam GG, kazandık maçı. Buradan artık win olması lazım bu maç. GG. Yoruldum. Kusura bakmayın. Tiltlik içinde. Master'a atacağız. Sonra West'ten devam edeceğiz. Hedefimiz bu. 36K vurmuşuz. Gayet güzel. Az kaldı. Devam ediyoruz.